Merhaba sevgili gençler. Bugünkü videomuzda sizlerle biraz daha hareketle ilgili sözel yorum sorular üzerinde duracağız. İlk sorumuza bakalım. Hız zaman grafiği verilen aracın 1, 2, 3 ve 4. zaman aralığındaki hız ve ivme vektörlerinin yönlerini bulunuz demiş. Öncelikle hareketimizin yönünü ve çeşidini beraber belirleyelim. Birinci aralığa bakalım ki neyi biliyoruz? Zaman ekseninin eğer üzerindeysek artı yönde hareket ettiğimizi daha önce de söylemiştik. O zaman birinci aralıkta arkadaşlar artı yönde düzgün hızlanıyorum. Artı yönde düzgün hızlanan hareket yapıyorum. İvmemizin işaretini birazdan konuşacağız. İkinci aralıkta yine aynı şekilde artı yöndeyim. Bu sefer düzgün yavaşlayan hareket yapıyorum. Üçüncü aralıktaki şu noktayı hatırlayalım. Tam zaman eksenine kesiştiğimiz yerde arabamızın durduğunu söylemiştik. Burada durduk. Şimdi yön değiştirdik. Artık zamanın alt tarafındayım. Yani eksi yönde hareket ediyorum. Dolayısıyla eksi yönde ki durduktan sonraki ilk hareketim ne olacak? Hızlanan hareket olacak. Daha sonra yine eksi yönde düzgün yavaşlayan hareket yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar buraya çok dikkat. ÖSYM bunu daha önce çokça sormuş farklı soru kalıplarında. Hız ve ivme vektörlerinin yönlerini bulurken yapmış olduğumuz hareketin çeşidine bakacağız. Bakın, hızlanan hareket diyor. Hızlanan hareketlerde hareket yönümüz ile ivmemiz aynı işaretlidir. Yavaşlayan hareketlerde ise yön ile ivme vektörü zıt işaretlidir. Aynı mantıkla bakarsak yine hareketim hızlananmış. Dolayısıyla eksi yön dediği için ivmem ne olacak? Eksi olacak. Yavaşlayan hareket demiş. Bu sefer yön ile ivme zıt işaretli olacak. Şimdi o zaman son noktayı birlikte koyalım. Ne demiştik? Hızlanan hareket varsa hız ve ivme vektörleri aynı işaretli. Yavaşlayan hareket varsa hız ve ivme vektörü zıt işaretli diyoruz sevgili gençler. Evet, geldik ikinci ve çok önemli bir soruya. Hız zaman grafiği verilen bir aracın konum vektörü hangi zaman aralığında yön değiştirmiştir? Evet, bu konum vektörü bazı Arkadaşlar tarafından çokça karıştırılıyor. O yüzden dikkatle dinleyelim. Şimdi konum vektörü arkadaşlar herhangi bir referans noktasına göre çizilen yönlü uzaklıktı. Mesela bizim hareketimize bakarsak ki bir önceki soruda ne demiştik? Zamanın alt tarafındaysam eksi yönde hareket ediyordum. Üst taraftaysa artı yönde hareket ediyordum. O zaman bizim başlangıç noktamız yani referans noktamız burası olsun. Şimdi ilk başta eksi yönde gidiyormuşuz arkadaşlar. Eksi yönde giderken konum vektörü nasıl çizeceğiz? Başlangıç noktasından cisme doğru çizeceğiz. Yani şu şekilde. Bu bizim 0t aralığındaki konum vektörümüz. Daha sonra grafiğe tekrar geri dönüyorum. Bakıyorum. Artı yöne geçmişiz. Artık araç sağ tarafa doğru geliyor. Yani benim aracım sevgili arkadaşlar artık sağ tarafa doğru gelmeye başladı. Yani şuralardayım. Bu tarafa doğru geliyorum. Ama yine konum vektörünü nasıl çizecektik? Başlangıç noktasından cisme doğru çizecektik. Yani T 2T aralığında da ben yine neredeyim? Konum vektörü olarak sol taraftayım. Devam ediyorum. Daha sonra grafiğe bakarsak altta kalan alandan sevgili gençler, altta kalan alandan aracımızın şu alanlarını eşit alırsak ki bunun için şuradaki hız değerlerimizi şöyle eksi v artı v şeklinde söyleyelim. Daha net konuşalım. Dolayısıyla bu alanlar birbirine eşitse sevgili arkadaşlar biz başlangıç noktasına geri gelmişiz demektir. Yani ben 2t anında başlangıç noktasındayım. Yani şuradayım. Devam ediyoruz. Daha sonra biz yine artı yönde hareketimize devam etmişiz. Yani ben sağ tarafa gidiyorum. Dolayısıyla yine konum vektörümü çizecek olursam başlangıçtan cisme doğru. Dolayısıyla 2t, 3t zaman aralığındaki konum vektörümü de bu şekilde çizmiş olurum. Evet. Bize ne soruyordu? Konum vektörü hangi zaman aralığında yön değiştirmiştir? Evet. Bakıyoruz. 0t'de sol tarafa, T 2t'de sol tarafa, 2t 3t'de sağ tarafa dönmüş. Demek ki 2t anında bizim konum vektörümüz sevgili gençler yön değiştirmiştir diyoruz. Evet. Üçüncü sorumuz konum zaman grafiği verilmiş.
Buna göre hangileri doğrudur diyor sevgili gençler. Öncelikle dikkat edelim. Konum zaman grafiği verdiğinde şuradaki düşey eksendeki grafik kısmımızı sayı doğrusu gibi düşünebiliriz demiştik. Ben bunu şöyle yatay düzlemde sayı doğrusuna denk gelecek şekilde çiziyorum. Evet, başlangıç noktamız arkadaşlar sıfır konumumuz olsun. Yani başlangıç noktam burası. Şimdi bakalım 0T aralığında biz yavaşlayan hareket yapıyoruz ve x kadar yol alıyoruz. Yani sıfırdan şöyle artı x'e geldik. Daha sonra ters yönde, eksi yönde hızlanarak ne yapıyoruz? Sevgili gençler, sıfır konumuna tekrar geri geliyoruz. Devam ediyorum. Daha sonra araç aynı yönde hareketine yavaşlayarak devam etmiş. Ne kadar yol almış? Eksi x kadar. Demek ki biz tekrar sol tarafa doğru şöyle eksi x konumuna gelmiş bulunuyoruz. Şimdi şıklarımızı, öncülerimizi yorumlayalım. Aldığı yol 3x'tir. Evet, bakıyoruz. 1x buraya gittim. 2x, 3x. Demek ki doğru. 2. Yer değiştirmesi x kadardır. Şimdi yer değiştirme neydi sevgili gençler? Son konum ile ilk konum arasındaki en kısa mesafeydi. Bizim başlangıç noktamız burası, bitiş noktamız burası. Başlangıçta bitişe bakarsak eksi x kadar yer değiştirmişiz. Yer değiştirme biliyorsunuz vektörel büyüklük. Burada x kadar demiş. Hayır, eksi x kadar olacaktı. Burası çok önemli. Biliyorsunuz artık kelime oyunlarına dikkat etmemiz gerekiyor. Üçüncü öncülüm ilk hızı vardır diyor. Evet sevgili gençler, grafiğe bakalım. 0T aralığındaki yapmış olduğum harekete bakıyorum. Yavaşlayan hareket yapmışız. Bir aracın yavaşlayan hareket yapabilmesi için mutlaka bir ilk hızı olmalı diyoruz. Cevabımız 1 ve 3 geldi. Evet, sıradaki sorum hız zaman grafiği. X ve Y hareketleri için hangileri eşittir diye soruyor. Dikkatlice bakalım sevgili arkadaşlar. Bakın X aracımız artı yönde Yavaşlayan hareket yapıyor. Y aracımız ise zaman grafiğinin altında kalmış. Daha önceki soruda söylemiştik. Eksi yönde düzgün hızlanan hareket yapıyor. Şimdi biz zıt yönde hareket ediyoruz. Dolayısıyla işarete dikkat edeceğiz. Şimdi hız zaman grafiğinden öncelikle ivmemize bakalım. Hatırlayalım. Burası çok önemli demiştik. Hız ve ivme vektörlerini kıyaslarken hareketimizin cinsine bakacağız demiştik. Yavaşlayan hareketlerde zıt yönlü olduğumuzu söylemiştik. Yani ivmemiz burada eksi işaretli. Hızlanan hareketlerde de aynı yönlü olduğumuzu söylemiştik. Demek ki ivmemiz burada da eksi işaretli. İşaret olarak aynıyız. Peki hız zaman grafiğinden ivmeye nasıl geçiyorduk sevgili gençler? Birinci öncül eğim alıyorduk. Doğru mu? Eğim. Evet. Eğimlere dikkat edersek T sürede ikisi de V kadar hız değişimi gerçekleştirmiş. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğruymuş. Yer değiştirme, hız zaman grafiğinden arkadaşlar yer değiştirmeye geçerken ne alıyorduk? Yer değiştirme, alan alıyorduk dediğinizi duyar gibiyim. Evet, altta kalan alanlara bakarsak alanların eşit olduğunu görürüz. Ama yer değiştirmemizin vektörel olduğunu unutmayalım. Birisi artı yönde giderken birisi eksi yönde gidiyor. Demek ki yer değiştirmeler eşit değil. Yer değiştirmenin büyüklüğü deseydi sevgili gençler bunu doğru kabul edebilirdik. Ortalama hızım üçüncü öncül. Ortalama hızımız da sevgili gençler yer değiştirme bölü zamandı ve vektöreldi. Delta x bölü delta t. Yer değiştirmem eşit değilse ortalama hızım da eşit olmayacak. Bu soruda neye dikkat ediyoruz hocam? Büyüklük mü diyor yoksa niceliğin vektörel olan kısmından mı bahsediyor? Buna lütfen dikkat edelim. Evet, sıradaki sorum ivme zaman grafiği ile alakalı. Durgun halden harekete başlayan, bu bizim için çok önemli. Buraya dikkat edelim. Cismin ivme zaman grafiği verilmiş, hangileri doğrudur diyor sevgili gençler. Öncelikle hız zaman grafiğimizi çizelim ki ivme zaman grafiğinin altında kalan alan bize hız değişimini veriyordu. Bakın buradaki alanımıza eğer biz artı V dersek şuraya da eksi V deriz. Dolayısıyla ivmem sabit olduğu için düzgün hızlandık. V'ye kadar çıktık. Sonra ivmemiz sıfır olduğu için sabit hızlı hareketimize devam ettik.
Daha sonra eksi V, yani tekrar yavaşlayıp durduk. Sevgili gençler, T, 2T ve 3T aralığında. Şimdi öncülerimizi okuyalım. 0T aralığında hızlanmaktadır. Evet, görüyorum. İvmem pozitif çünkü durgun halden harekete başlamışım. Araç T anda yön değiştirmiştir. Bakıyoruz arkadaşlar. Ne demiştik? Hız zaman grafiğinde zaman ekseninin üst tarafı hep artı yönde hareket demekti. Demek ki bu yanlış. Üçüncü öncül 3T anında araç T eşittir 0 konumdadır. Biz hiçbir şekilde yön değiştirmiyoruz. Hep artı yönde hareket ediyoruz. Demek ki bu da yanlış diyoruz. Evet, geldik en meşhur sorulara, tren sorularına. Evet. Arkadaşlar, tren sorularında önemli olan açıklama kısmını iyice anlayıp şekil üzerine dökebilmekte. Bakın, yargılarından hangileri kesin doğrudur diyor. Birbirine paralel raylarda hareket eden T ve E trenlerinin hızlarının büyüklükleri eşitmiş. Bu çok önemli. Demek ki biz eşit hızlarla tünele giriş yapıyoruz. Önemli. Trenlerin son noktaları B hizasında karşılaşmaktadır. Bakın, buradaki açıklamayı şekle ne kadar iyi aktarabilirseniz soruyu çözmek o kadar kolay olacaktır. Şimdi bakalım. Şimdi T trenine bakalım. T treninin son noktası B hizasında olacaksa sevgili gençler, demek ki T treni tüneli tamamen terk etmiş demektir. Evet. Tüneli tamamen terk ediyorsam T treni ile tünel hakkında yorum yapamayız. Yani üçüncü öncülümüz soru işareti oldu. Devam edelim. Bunlar neydi? Trenlerin hızları eşitti sevgili gençler. Dolayısıyla trenlerin hızları eşitse T treni tüneli terk ediyorsa E treni de tüneli terk etmeli. Ama E treninin son noktası nerede olacak? B hizasında olacak. Son noktası B'de olacak ama T gibi tüneli terk etmiş olmalı diyoruz sevgili gençler. Soru artık çok kolay oldu. Okuyalım. T treninin boyu E'ninkinden büyüktür. Yorum yapamıyoruz. Hatta küçük olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü aynı hızla harekete başladık. Aynı anda tünele girdik. T tüneli terk edebilirken E terk edememiş. Demek ki bir yanlış. 2. E treninin boyu tünelinkinden büyüktür diyor. Evet, şekli çizmiştim zaten. Görüyorum. E treni tünelden büyük. Yani cevabım yalnız 2 geliyor sevgili gençler.
Evet, bir başka tren sorusu. Yine KL trenlerimiz var. Sabit hızlarla harekete başlıyoruz. Şekildeki konumlardan aynı anda geçtikten bir süre sonra lokomotifler tünelin tam ortasında karşılaşıyormuş sevgili gençler. Dikkat ederseniz L tünele direkt giriş yaparken K bir süre sonra tünele giriş yapıyor. Eğer tünelin tam ortasında karşılaşabiliyorsak sevgili gençler, K trenimiz L'den daha hızlıdır demektir. Yani birinci öncülümüz doğru. Devam edelim. Soruyu okumaya devam edelim. Bir süre sonra da K'nin lokomotifi ile L'nin sonu M ucunda yan yana geliyormuş. Bakın K'nin lokomotifi yani K treni ön ucu buradayken sevgili arkadaşlar L'nin sonu buradaymış. Burada dikkat edeceğimiz nokta, acaba K'nin sevgili gençler son noktası acaba tünelin dışında mı yoksa içinde mi? Bir şey diyemiyorum. Dolayısıyla tünelin boyu K'nin boyundan uzundur diyemem. Aynı şekilde L treninin ön noktası acaba tünelin içinde mi yoksa tünelin dışında mı sorusuna cevap ararken neye dikkat edeceğiz? K treni daha hızlıyken tünelden çıkamıyorsa sevgili gençler L treni de tünelden çıkamamıştır. Yani L treni hala tünelin içindedir. Dolayısıyla L treninin boyu tünelden kısa, yani tünelin boyu L'den uzundur diyoruz. Yani cevabımız 1 ve 2 geliyor sevgili gençler. Evet, bu videomuzda biraz hareketle ilgili sözel yorum sorularına baktık. İnşallah faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.